Da sanatın iki devi karşı karşıya. Hoş geldiniz. Bugün Rönesans'ın en büyük iki sanatçısı da ve Michelangelo'yu karşılaştırıyoruz. İkisi de dahiydi. İkisi de sanatı zirveye taşıdı. Ancak tamamen farklı yaklaşımlara sahiptiler. Peki onları birbirinden ayıran neydi? Rönesans ve sanatın yeniden doğuşu. on beş ve on altıncı yüzyıl. Avrupa'da sanatın ve bilimin altın çağıydı. Sanatçılar, insanı, doğayı ve hareketi daha gerçekçi ve derinlemesine anlamaya çalışıyordu. Da ve bu dönemin en büyük temsilcileri oldu. Da, bilim ve sanatın buluştuğu deha. O sadece bir ressam değil, aynı zamanda bir mühendis, anatomist ve mucitti. Onun için sanat, bilimle birleşmeliydi. Lisa'daki sfumato tekniğiyle, yumuşak geçişler ve gölgelendirmelerle derinlik yarattı. Son Akşam Yemeği freski, kompozisyon ve perspektif kullanımının en iyi örneklerinden biri oldu. İnsan vücudu üzerine yaptığı anatomi çalışmaları, sanatçılar için bir rehber niteliğindeydi. Leonardo'nun sanata bakışı, gözlem ve bilimsel analizle şekilleniyordu. Ona göre sanat, doğanın kusursuz bir yansımasıydı. Duygu ve gücün sanatçısı. bin dört yüz yetmiş beşte doğdu ve heykel, fresk ve mimaride ustalaştı. Sanatı, insan bedeninin gücünü ve Tanrı'nın yüceliğini anlatmak için bir araç olarak gördü. Davut heykeli, Michelangelo'nun insan bedenine olan hakimiyetinin en büyük kanıtlarından biri oldu. Heykelde kasların ve anatomik detayların mükemmel işlenişi, onun sanatı olan tutkusunu gösteriyor. Şapelinin tavan freskleri, Tanrı ve Adem'in yaratılışını anlatan, olağanüstü bir başyapıt olarak kabul ediliyor. Onun eserlerinde insan bedeni, sadece fiziksel bir form değil, aynı zamanda ruhsal bir anlatım aracıydı. Michelangelo'nun sanat anlayışı, dramatik hareketler ve güçlü duygular üzerine kuruluydu. Peki kim daha üstündü? Sanatı bilimle birleştiren bir düşünürken, bedenin estetik gücünü en iyi yansıtan sanatçılardan biriydi. Doğayı ve insan ruhunu gözlemlemeye odaklanırken, insan bedenini kusursuzlaştırmaya çalıştı. Heykele ve dramatik anlatıma daha fazla yönelirken, resim, mühendislik ve anatomiyi bir arada yürütüyordu. Bu iki dahinin eserleri, yüzyıllardır sanat dünyasını şekillendiriyor. Peki, siz hangi sanatçıyı daha çok etkileyici buluyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve sonraki videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.